Ben Yunus Emre'nin konuşmalarının tanıtımdaki konuşmalarını hiçbir şey doğru bulmuyorum zaten. Yunus Emre'nin çıkışını... Heh, şimdi bak çok güzel bir soru soracağım Murat abi sana. Şimdi başta Yunus Emre olmak üzere. Sence Yunus Emre, Ardahan ve Yasin kendi takım arkadaşları tarafından, erkek arkadaşları tarafından dışlanıyor mu, dışlanmıyor mu?
Bir tek erkekte değil mi?
Erkek veya kadın, kendi takım arkadaşları diyeyim ben. Yunus Emre, Ardahan ve Yasin biraz öteleniyorlar mı yoksa ötelenmiyorlar mı? Sorun bu.
Ben e, Ardahan için aynı şeyi düşünmüyorum. Ardahan'ı seviyor takım arkadaşları. Ardahan'ın ben takım arkadaşları tarafından ötelendiğini, Ardahan'ın bir kenara atıldığını düşünmüyorum. Ama diğer ikisi için olabilir. Yunus Emre ve Yasin için dediklerine katılırım. Ama Ardahan'ın takım arkadaşları, Ardahan bir kere takım arkadaşları tarafından çok sevilen, çok sempatik, çok cana yakın ve herkese iyi ilişkiler içerisinde olan bir adam. Ardahan'ı niye sevmesinler? Niye dışlasınlar? Ben onu da anlamış değilim. Yani siz Ardahan'ın bugüne kadar böyle yanlış bir şeyini, takım arkadaşlarına karşı herhangi bir kötü hareketini, tarzını, duruşunu ben görmedim. Ben de mesela şimdi Ardahan'a baktığım zaman ben de Ardahan'ı, yani Babuş'u gidip orada öpmek istiyorum mesela. Babuş'u ben çok seviyorum.
Sen izleyen olarak seviyorsun. Ben onu sormuyorum.
Yani arkadaş arkadaşlar tarafından ben yine onun da çok sevildiğini ve dışlanmadığını, hatta bugünkü başarısından bütün arkadaşlarının büyük bir gurur duyduğunu ve onun başarılı olmasını çok istiyorlarmış demek ki ki o kadar böyle sevindiler ki Ardahan'la beraber.
Arkadaşları tarafından diyorum.
Ha, tabii kendileri de kazandı, o ayrı konu. Tabii sevinecekler ama bu başarıyı Ardahan'ın yukarı çıkarması, taşıması onları çok sevindirdi. Demek ki Ardahan'ı seviyorlarmış. Ben Ardahan'a karşı takımın bir şey olduğunu düşünmüyorum.
Yunus Emre veya Yasin.
Yunus Emre ile Yasin olabilir.
Yunus Emre ve Yasin'de bir ötekileştirme olabilir diyorsun.
Neden peki ötekileştiriyorlar?
Neden ötekileştiriyorlar? Çünkü e, tutarsız hareketler yapıyorlar. Tutarsız hareketler yaptı. Ben mesela Yasin. Şimdi bugün e, kimle takıştı Yasin? Sonra geldi Ogeday'la.
Ogeday, bu konuşmanın devamı zaten.
Oge
Tartışmanın devamıydı bu işte.
Ha. E, Ogeday'la verecek misin? Sonra mısın?
Yo yo verdik zaten.
Ha, tamam anladım ha.
Verdik ki o tartışmanın devamında Ogeday'ı o da atışıyorlar ya.
Anladım anladım tamam. Tamam orada çünkü hararetliyiz ya, o sonunu iz, izlememişim ben. Yani izlemişler ya, şimdi şimdi bakmadım ha, şimdi görüyorum.
Aha, dönüyor şu an dönüyor. E, aynen evet evet.
Şimdi burada e, şimdi e, şöyle bir şey var. Yasin yine meşhur sinirlenmesini yapıyor. Sinirleniyor, sinirleniyor, sinirleniyor. Ogeday'a bir şeyler söylüyor, ona bir şey söylüyor falan derken on saniye sonra gidip Ogeday'ın yanına oturuyor. Bak Ogeday'ın yanına geldim diyor. Ya arkadaş şimdi Ogeday'la bir şey yaşadıysan iki saniye sonra Ogeday'ın yanına gidip niye oturuyorsun? Aynısını Evrim'e de yapıyordu. Evrim'le tartışıyordu, tartışıyordu. Ondan sonra geliyordu Evrim'in yanına oturuyordu. Yani Yasin'in bu tutarsızlıkları insanlara güven vermiyor. Halbuki Yasin içi dışı bir olan çok iyi bir çocuk ve hani böyle iyi bir insan Yasin aslında. Kalbi çok iyi ama hareketleri tutarsız. E Yunus Emre'ye baktığın zaman Yunus Emre'nin de, ben burada şimdi Yunus Emre'nin yapmış olduğu hareketleri eleştiriyorum ama Yunus Emre'yi çok iyi tanımıyorum. Yunus Emre'nin de iyi bir kalbi vardır. O da iyi bir çocuktur.
O da yarın öbür gün gelir Murat abi der, bana saygı duyar, ben de ona saygı duyarım. O ayrı konular ama ben şimdi burada e, gördüğümü yorumluyorum. Ama Yunus Emre de Yasin de ikisi de yapmış olduğu tutarsız hareketlerle hep haklıyken haksız duruma düşen, enteresan hareketler yapan yarışmacılar diye düşünüyorum. Ondan da dışlanıyorlar.
Evet Hanzade, sana da aynı soruyu sorayım. Yunus Emre, Ardahan ve Yasin'in takım arkadaşları tarafından dışlandığını düşünüyor musun?
Şimdi herkes herkesle eşit derecede iyi anlaşmak zorunda mıdır? Ve bu normal ve ya olası bir şey midir? Değildir bence. Herkes herkesle iyi anlaşamaz. Herkes, bu arada gönüllüler takımında bence yine şu ana kadar iyi idare ettiler ama herkes herkesi eşit sevemez. Dolayısıyla buna daha az sevilen veya daha iyi geçinilemeyen taraf ötekileştiriliyor diyemeyiz. Dışlanıyor da diyemeyiz. Belki dışladığını düşündüğümüz arkadaşlarımız daha stabil ruh hallerinde olan insanlardan hoşlanıyorlardır. Kendileri gibi olan. Belki onlara Yasin'in bu gelgiti bir anda bağırıp kükreyip ondan sonra Murat abinin dediği gibi yanına oturup beni affedin ben yine böyle oldum demesi belki onlara batıyordur. Belki Yunus Emre'nin üslubunu kendi normal hayatlarında da çok fazla kullanmıyorlardır. Alışık değillerdir ve dolayısıyla herkes herkese eşit sevemez. Şu, şu konuya da geldiğimizde dışlanmadan kasıt ne gerçekten anlamıyorum. Yani ötekileştirmeden kasıt ne hele onu hiç anlamıyorum.
Söyleyeyim mi? Ardahan konuşurken hepsinin sırtını dönmesi.
İşte eşit frekansta, eşit iletişimi herkesin herkese sağlamasını bekleyemeyiz orada. O açlıkta, o yoklukta, o zorlukta. Onun dışında da çok güzel giden bir gönüllüler takımı var mı? Var. Yani gerçekten sayı olarak ve puan olarak. Demek ki yaptıkları belki star görülen isimler, Ogeday Berkan mesela, boş yere çıkmıyorlar onlar demek ki Best of'a. Gerçekten bu takımı belki de taşıyorlar. Yani hani onlara devamlı şans veriliyor ve devamlı ünlüler mi yeniyor? Hayır abi, öyle bir şey olmuyor. Gönüllüler iyi gidiyor. Bugün de çok iyi gittiler Ardahan sayesinde. Çünkü hemen görüldü ki Ardahan'ın atışı çok eli yatkın. Atışı çok iyi yaptığı görüldü ve ona bu şans verildi. Best of artı bayrağı çıkarıldı. Ve dörtte dört yaptı. Gönüllüler yine kazandı. Demek ki kimsenin önü yok yere kesilmiyor. Ben gönüllülerde kesin...
Biraz zorlu oldu yalnız Hanzade.
Yok yere kesilmiyor.
Çok kolay verilmedi o şans.
Yok yere kesilseydi, yok yere kesilseydi. Ben şuna yok yere kesilme derim. Yok yere kesilmeyi ne derim? Ben devamlı Arda'nın önünü kesiyorumdur ya da Yasin'in. Ve Yasin yerine örnek senin örneğin olduğu için Ogeday çıkıyordur ve devamlı kaybediyordur. Yok yere Yasin'in önünü kesiyorlar ve adamlar kaybediyor deriz biz de burada izlerken. Şimdi burada zaten kazanan bir tablo seyrediyoruz gönüllüler takımından. Dolayısıyla bunu asla yok yere kesiyor diyemem. Ee, yani
Ardahan oynamıyor ama belki Ardahan oynayınca da kazanacaklar. Ya da Yasin oynayınca da kazanacak.
şimdi o belkilerle o belkilerle şöyle.
Nasıl belkilerle? Bugün kazandı. O zaman bundan sonra Ardahan çıkması gerekiyor best of'lara. üçte üç attı. Şov yaptı.
Tamam, mesela o zaman geçen Berna'nın da e, dokunulmazlık sembolünü aldığını, o zaman bundan sonra Berna çıksın Best of'a mı diyorlar?
Çıksın, iyiyse çıksın.
Ya işte biraz öyle bir şey yok. Ben burada gerçekten Atakan'ın da ne demek istediğini şöyle anladım.
Yok işte, evet.
Ee, o konuda biz hatta Semih'le biraz tartıştık.
Mesela tabii ki rakibi olduğu için bu arada kendini teselli etmek için söylüyor bunu.
Sen ne demiştin?
Yani oyun öncesinde şöyle Ardahan best of'a çıkacak adam değil gibi bir şey diyor ya. Ardahan best of'luk değil diyor.
Ben de görüşürüz birazdan demiştim.
Çünkü alışık değil. Çok güzel de verdi cevabını Atakan'a.
Evet.
Ama Atakan'ın bana da.
Sana da.
Ama onun şunu da yani şöyle bazı yarışmacıların bir günde yani üçte üç yapmış olması o ana kadar çok fazla best of alışkanlığı olduğunu göstermiyor. Kimi insanın eli titriyor. Mesela bir sen örneğinde bir sen ikide iki yaptığı oyunlarda best of'a çıktığında yapamıyor sonun. Son atışı yapamıyor. Bir şekilde o best of'ta ki soğukkanlılık yok.
Kim diyor bunu Hanzade? Kim diyor bunu?
Atakan dedi ya.
E, Atakan dediği doğru mu kabul ediyoruz yani? Birsen bu zamana kadar kaç kere Best of'a çıkıp yapamamış?
Doğru kabul ediyoruz demiyorum ama Survivor'ın bütün geneline bakalım. on yıla bakalım.
Bakalım.
Genelde bazı yarışmacıların,
Birsen kaç defa Best of'a çıkmış ve yapamamış? Sorun bu.
şu an ben sana bunun istatistiğini veremem burada ama genelde Best of'ta takımı çok daha kolay sırtlayan, eli titremeden atan yarışmacılar vardır.
Yani zaten bir defa çıktı galiba kadın.
Bir de Best of'a çok fazla çıkarılmadıkları için, çok fazla çıkmadıkları için daha zorlanan, daha heyecan yapması olası yarışmacılar vardır.
E, eli titremeyenler dökülüyor.
Burada da diğer yarışmacıların yaptığı şey olasılık hesabıdır.
Bu algı işte Ardahan'a da hep böyle muamele yapılıyor.
Kimse kesin konuşamaz.
Adam üçte üç, üçte üç yaparak herkese cevabını verdi.
Algı değil, olasılık bence. Helal olsun. Evet, cevabını verdi ama diyemeyiz ki diğerleri boş yere önünü kesiyor.
Her, demek ki bu bir yanlış bir algıymış. Nasıl ki bir sene yapılan da yanlış bir algıymış.
Olasılık hesabı. Yo, bir sen, bir sene yapılan yanlış bir algıymış.
Ardahan'a da yapılan yanlış bir algıymış. Hep Nagihan oynamayacak Best of'ta. Hep Sema oynamayacak. Ya da hep oradan gelip Ogeday oynamayacak, Seda oynamayacak.
Sen kendin de söylemiyor musun Semih? Bazı yarışmacılar için.
Bak.
Mesela Adem bazen sayı alamadığında bile sonunda çıktığında final atışını yapıyor. Ya da aynı şeyi Ogeday için söyledik.
Yapar. Bak şimdi sen çok güzel bir şey.
Berkan için. Bir sen mesela onu yapamadı. Şimdi bir sen için de yapılan yanlış bir algıymış deme. Çünkü yapamadığını gördük birkaç kez. Yani tamam zaten herkes hep yapabilen var mı?
Ee, Nagihan da yapamıyor.
Bana bir tane yarışmacı söyler misiniz? Hep yapıyor, yüzde yüzle oynayan.
Geçmişinde yaptı diye böyle bakmayalım bu olaya.
Bakıyorum yüzde yüz yok arkadaşlar. Yüzde yüz yok zaten.
Geç.
Olasılık hesabı yapmak zorunda bu yarışmacılar. Başka bu konuyla ilgili söyleyecek
Şimdi ya böyle, arkadaşlar. Şimdi Hanzade çok güzel bir yere değindi. Oraya gireceğim ama ben Ogeday ile Ardahan'ın performans olarak kıyaslamıyorum. Ogeday tabii ki daha dinamik.
kıyaslıyorsun.
Şöyle başarı olarak kıyaslıyorum.
Yok yere önünü kesiyor diyorsun.
Başarı olarak kıyaslıyorum. Ardahan daha başarılı. Dediğim gibi nice e, engellere rağmen çocuk bunu yapabildi. Ogeday'ın önünde engel falan yok arkadaşlar. Yarışmaya zaten herkes tarafından, kamuoyu tarafından da şampiyon gibi sokuldu. Öyle girmedi mi Ogeday? Değil mi? Şampiyon hani Ogeday önünde girdi, onu söylüyorum.
Diğer yarışmacıların önünde girdiği kesin.
Ogeday zaten gazla girdi. Sayın Furkan'cığım sana şimdi örnek veriyorum.
Berkan da mı öyle girdi mesela?
Senin hayat şartların, örnek veriyorum. Berkan da tabii, Berkan da çok büyük gazla girdi.
Hepsi şampiyon olarak mı girdi?
Senin hayat şartların, sen sen şimdi bir işe
Adem de o zaman öyle girmişti.
Ben kolejliyim, bir, bir diğeri devlet okulunda okuyan bir çocuk.
girmek istiyorsun. Bak. Evet.
Böyle bir güzel örnek verebilirsin mesela.
Evet, sen işe girmek istiyorsun. İlişkilerin var, çat en güzel işe yerleştiriyorlar. Sen bir ev almak istiyorsun, otomobil almak istiyorsun.
Baban para veriyor, biri para veriyor, bir şey veriyor. Tak diye alıyorsun.
Tamam, hayata bir sıfır önde, iki sıfır, üç sıfır önde başlıyorsun.
Başka biri geliyor. Anladın mı? Çalışıyor, didiniyor bilmem ne falan filan. O da geliyor bir ev alıyor. Senin aldığın evle onun aldığı ev bir mi?
Değil.
Hangimiz daha başarılı oluyor burada? Benim gözümde Ardahan başarılı oluyor.
Kesinlikle o daha başarılı.
Ardahan'ın arkasında yarışma dinamiklerinde böyle bir destek yok arkadaşlar. Ve destek olmasın, desteğe de geçtim. Köstek de oluyorlar. Nasıl köstek oluyorlar? Adamı yok sayıyorlar. Bak ben ciddi bir şey söyleyeceğim. Ardahan'ın da bir tiki var ya.
Aha.
Muhtemelen ona bu tarz davranışlardan dolayı öyle bir tiki olmuş olabilir, biliyor musunuz?
Çocukluğunda olmuş olabilir, fiziksel kassal problemler de olabilir.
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 Çocuğa hep bir ötekileştirme, toplum böyle dışarı itme. Bak şimdi Hanzade onu öyle adlandırmayabilir. Bir şey demiyorum. Saygı duyuyorum. Orada beş kişi iyi anlaşabilir. Ardahan'la frekans tutmayabilir. Ardahan'a konuşurken dinlemek istemiyor da olabilirler. Ama bu nezaket kuralları çerçevesinde doğru değil o arkadaşlarımızın yaptığı bir kere. En büyük hatayı orada yapıyorlar.
Tabii ki dinlemek gerekir zaten bence de.
Birisi bir şey söylüyorlarsa en azından bir dinleyin. Sırtınızı dönmeyin.